Selam selam. Güzel çiçeklerle bir selam verelim. Gördüğünüz gibi her yer çiçek burada. Çok güzel. Şadırvandan sular akıyor. Harika bir yer. Daha henüz Mevlana'nın içine girmedik. Sadece dışarıdan geziyoruz şu anda. Görüyor musunuz çiçeklerin güzelliğini? Görüyorsunuz. Aa, harika, hem de çok güzellermiş. Bunlar hepsi harika. Tabii başında nöbetçileri de var. Hepsi kasımpatı arkadaşlar. Şöyle bir çek göstereyim. Birazdan resim de çekeriz. Kasım'dayız. Kasım patıları var. Harika. Arkamda da görüyorsunuz Mevlana'nın dış yüzü. Şimdi şöyle bir geçelim.
Orada kal.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir şair. Şair Semih. 1777'de doğmuş. Ölümü 1884. Konyalı şair Semih. Bir görün arkamda onu da. Şöyle bir mekanı cennet olsun. Gördük mü arkadaşlar? Tabii ki tren de geçti. Selam arkadaşlar. Mevlana Türbesi'nin içerisine girdik. Şimdi de şöyle biraz dolaştırayım sizi. Şu anda bahçedeyiz. Maske takma zorunluluğu var. Takıyoruz. Bekleyeyim. Şimdi şöyle bir gezeyim. Bir görün. Arkamı da görün. Mevlana Türbesi'nin arkadaşlar yeşil bir türbe var ya, şu anda o kubbenin tamiri var. Yani restorasyon yapılıyor. Şöyle bir bakın. Arkada Konya yazıyor. Hadi bakalım, Bismillah deyip türbemize doğru ilerleyelim. Allah'ın selamını verelim. Ama bayağı değişmiş buralar. Buralarda farklı şeyler vardı. Kaldırılmış. Bayağı bir restorasyon ediliyor.
Kaç dakika? 10 kilometre 20 dakika.
Bakalım neler. Görebilirsiniz. Bakın şu anda camisini, minaresini. Bir dakika azaltalım. Evet, şöyle bir uzaktan çekelim. Mevlana Müzesi de var. Görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bahçeye doğru ilerleyelim.
Şimdi bakın şöyle görüşte girişi burada. Ben birazdan kamerayı ters çevireyim de daha rahat görelim. Daha rahat gezebilelim diye. Bahçeye Bismillahirrahmanirrahim önce bir girelim. Şöyle bir görün. Bahçesindeyim. Şimdi giriş yapmış olduk.
İki tane arka arkaya gidiyor.
Şöyle bir görün. Şu anda görüyoruz. Valideler Mezarlığı arkadaşlar. Bakın şöyle de görebiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Ben sizin adınıza şöyle çevirip size göstereyim. Mevlana görev yapan Çelebilerin anneleri, eşleri ile kızlarının defnedildiği mezarlıktır. Mezarlığın boş ve ayakta gül ve çiçek olduğu görülür. Mezar taşlarının bazıları da Mevlana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anneler, kızları ve burada yatıyormuş. Hepsinin mekanları cennet olsun. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Tersinden artık çekeyim, beni görmeyin. En azından daha rahat görmüş olursunuz resimleri ve de etrafı.